Mihriban, sen niye zıplamıyorsun?
Burada hangi dere nereye bağlanır, hangi geçitten hangi tepeye geçeriz aslında karış karış araziyi de bilmektedir. Dolayısıyla düşmanın muhtemel hedefinin zaten burayın olmasını anlaması da bir kurmay subay olarak çok da onun için zor bir durum değil. Haliyle düşmandan önce bu tepeyi aslında biz ele geçiririz. Ve sonra askere der ki düşmandan kaçılmaz, cephanemiz kalmadı komutanım, cephaneniz yoksa süngünüz de mi yok der ve süngü takın hepiniz yere yatın diyerek o gün o tarihi emirlerinden birini bu tepede vermiştir. Çünkü o esnada Mehmetçik geri çekilirken bir anda başıboş bir şekilde süngülerini takıp yere yattığında ise Anzaklar'da tepeye doğru tırmanan birlikler 300-400 metre mesafede Türk askerinin bir anda mevzilendiğini görünce onlar da muhtemelen gerideki birliklere yetiştiğini düşünerek üzerimize taarruza geçebilirler diyerek silahları ve cephaneleri olmalarına rağmen süngülerini onlar da takar silahların ucuna ve yere yatarlar. Mustafa Kemal'e göre savaşı o anda kazanmıştıklar. Çünkü yarım saatlik o kadar kıymetli bir zamandır ki 57. Alay cepheye yetişmek için. O yüzden biraz hikayeyi burada anlatayım dedim size. Az önce temsili bir şehitlik gördünüz sadece. Olayın cereyan ettiği nokta burasıdır. Ve asker cepheye ulaştığında da onlara verilen emiri de yine hepiniz hatırlıyorsunuz. Ben size taarruz değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler veya komutanlar gelecektir der. Tam emir budur cephede verilen. İşte bu sebepten dolayı kuzey hattında bu tepeden Anzakların üzerine taarruzu başlatan 57. Alay daha savaşın ilk gününden ağır kayıplarla cepheyi tamamlar 9 aylık süreci ama komutanı da 1817 askeri de şehit düşer. Üzerine yeni ilave birliklerle Galicia ardından da Filistin cephesinde savaşmaya devam etse de bu ilk günkü taarruz Mustafa Kemal'in ölmeyi emrettiği askerler olarak aslında tarihe geçen bu kahramanlarda. O yüzden Çanakkale sohbeti yaptığımız zaman ilk akla gelen alayların başında gelir. Başka bir alay adı hatırlıyor musunuz Çanakkale'de? 57. Alay değil mi? Bir deniz askeri söyleyin desem herkes Seyit Onbaşı diyecek. Bir mayın gemisi söyleyin desem Selanik ve İntibah gemisini belki bilmiyoruz ama Nusret'i herkes bilir. O yüzden aslında bu cephedeki yaşanan olaylar, 67 tane alayımız görev yapmış Çanakkale Savaşı'nda. Hepsinin ayrı ayrı hikayeleri var, kahramanlıkları var. Ama bazı yerler vardır ki savaşın dönüm noktalarıdır. O yüzden bu tepeyi bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal orada bekleyebilirdi. Bekleseydi bir suç var mıydı? Yok. Ama vatanın düştüğü tehlikeyi sezerek Alman komutanın da yanlış bir tutumla, kararla aslında orada olduğunu zaten daha öncesinden Enver Paşa'ya belirterek dolayısıyla doğru noktada, doğru zamanda doğru hamleyi yapan bir kişi olarak haliyle Çanakkale'nin de o yüzden önemli kahramanlarından biri haline geliyor. Sonrasında çünkü bu tepeyi bir daha 8,5 ay boyunca düşmana vermiyoruz. Peki ilk gün bu tepe elden gitseydi ne olurdu? Şöyle bir coğrafyaya bakınız. Boğaz karşıda, Çanakkale şehri karşıda. Denizden Boğaz'ı o istikametten geçemedikleri için 18 Mart'ta karadan bu tepelere hakim olduktan sonra ileri doğru gidecekler ve Ege Denizi'nden Marmara'ya doğru, Boğaz'a doğru bir aslında koridor oluşacaktı ve bizim bütün Batı Trakya'yla irtibatımız kesilecek. Deniz yolu İstanbul'dan kesilecek ve cephedeki 200 binin üzerindeki askerimize yiyecek, içecek, cephane hiçbir şey ulaşamayacaktı. Bu da savaşın bitmesi demek. O yüzden şu anda bulunduğumuz bu tepe, üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyetimizin kalbinin attığı bir tepe. Mustafa Kemal'in deyimiyle memleketimizin hayat ve memat noktası olan bir tepe. Bu açıdan bunları değerlendirmekte fayda var kıymetli misafirler. O kadar önemlidir ki O zamanlar tabii ki 25 Nisan'da yaşanır bu olaylar. 3-4 ay geçer aradan. Ağustos ayında İngilizler yeni bir saldırı daha planlarlar. 25 Nisan'da bu olayların Anzaklarla alınamayacağını artık gördükleri zaman 38 bin yeni bir birlik daha getirirler. İngiliz askerleri, onlar da Anafartalar dediğimiz tam arkanızdaki koylardan saldırmaya başlarlar. Ve bu sefer tarihe adını Anafartalar kahramanı olarak da yazdırmış olan Mustafa Kemal tekrar tarih sahnesine bu tepelerde çıkacak. Hatta gerektiği yerde askerine siz evvela durun, sizin bir adım önünüzde ben savaşacağım diyerek askerinin moral ve motivasyonunu da üst seviyede tutarak hatta ve hatta hepinizin çok iyi bildiği o bir saatinden vurulma olayının da gerçekleştiği nokta aynı zamanda bu tepe. O arkanızdaki orada bakın bir teyze oturuyor. Onun arkasında görüyorsunuz taş gülleler var. Tam o noktada 10 Ağustos günü bir taarruz esnasında göğüs hizasına taşıdığı bir cep saati, kapaklı bir cep saati, köstekli saat diye geçer, hayatını kurtarır. Bir şarapnel bombasından seken bir parça onun tam göğüs hizasına isabet eder. Göğsünün sağ tarafıdır. Ve bu şekilde hayatı kurtulur. Yani gazi unvanı aynı zamanda aldığı noktadır. O bir saat çalışmaz hale gelir o gün. Fakat onu kurtardığı kişi bir ulusun kaderini değiştirecek olan bir kişidir. Birkaç yıl sonra milli mücadelemizin de başkomutanı olacaktır. Aslında normal şartlarda askeriyeye de bakıldığında o rütbede birinin o gün savaşın bu kadar etkin yaşandığı bir anda tepenin tam da merkezinde normal koşullarda bulunmaması gerekir. Belki arka taraftan da bir emir askerine verebilirdi. Ama o gün bu tepeyi ne kadar önemsediğini artık zaten kendi hatıralarının oradaki sözlerden de biraz sonra okuyabilirsiniz. Saatin hikayesi çok ilginçtir. Çünkü onu Liman von Sanders'e hediye verir daha sonra. Liman von Sanders de bir altın saat kendisine hediye eder. Bu muharebelerin bitimiyle birlikte ve Mustafa Kemal'in hayatını kurtaran Liman Paşa'ya verdiği saat Berlin'de olarak bilinir. Almanya'da olduğu bilinir. Ama bulunamamış. Bakanlık da yakın yıllarda oraya gidip bir işte onu Anıtkabir'e getirelim diye bir çalışma yapılmış ama bulamamışlar. İşin ilginç tarafı Liman Paşa'nın da Atatürk'e verdiği saat. Ben de işte defalarca Ankara'ya da geldim Anıtkabir'e de. Hatta özel bir acaba yerde mi saklıyorlar bu tarz şeyleri bilmiyorum ama orada özel sergilenen eşyaların arasında ben görememiştim açıkçası. Bilmiyorum siz hani belki gidenler belki ben kaçırmışımdır. Bu 2 saatte böyle kaybolup gitmiş yani çok ilginç bir hikayesi var. Ve Harp Akademisi mezuniyet hediyesi. Bu saat annesi Zübeyde Hanım'dan kendisine. O yüzden yanından evet ayırmadığı bir saat ve bu tepede de hayatını kurtarıyor.
Olayın yaşandığı yeri muhtemelen 1928, 33 ve iki sefer olmak koşuluyla 34 yılında buraya geliyor kendisi. Hatta 34 yılında İran Şahı Rıza Pehlevi ile birlikte geliyorlar buraya. Bizzat o büyük Batı Anadolu turunu yaptırıyor ona ve en son buraya getiriyor. Burada da rehberliği Mustafa Kemal Atatürk yapmış kendisine bizzat. Muhtemelen o ziyaretlerden birinde eliyle işaret ettiği bir nokta olsa gerek. Tam bu noktada, bu civarda yaşandı olay diye. Sonrasında bir işaret olarak o taş külleler oraya konulmuş. Gazi ünvanını aldığı nokta. Ama biliyorsunuz tek Gazi ünvanı aldığı yer burası değil. İlk aslında Trablusgarp'ta başlıyor. Burası ikinci nokta. Bir de üçüncüsü de var. Bildiğiniz gibi Sakarya Meydan Muharebesi'nde 1921 tarihinde 19 Eylül tarihinde. Bugün o tarihi Gaziler Günü olarak kutluyoruz ülkemizde.
Ben Truva'ya gittim 3 kere.
Bunlar da ancaklarını şey oluyor. Bunlar da çiçek çiçek yapıyor. Dur bakayım.
102 bin şehidimiz olduğunu biliyoruz Çanakkale Savaşları'nda. Ama genel bildiğimiz bir 250 bin bir sayı var aklımızda. O sayı yanlış bir sayı değil ama şehit sayısı olarak yani etkilenen, savaşta etkilenen insan sayısı gaziler var. Haber alınamayanlar var. Onları da hepsini işte şehit olarak kabul edersek sayı 150 bini geçiyor ama toplam zayiatımız savaşla alakalı 253 bin şeklinde bir sayımız var. Ama burada göreceksiniz ki şimdi 60 bin isim yazılı. Bilemediğimiz ama şehit olduğunu bildiğimiz insanlar var bu coğrafyada. O yüzden bu konuyu da bu şekilde söyleyelim. Karşı taraftan ise en çok kaybı İngiltere veriyor Çanakkale Savaşı'nda. Bu da bilinenin aksinedir aslında. Hep şöyle derler. İngilizler sömürgelerini terk ediyor Çanakkale'ye. Kendi savaşmaz. Hayır, tam tersine Çanakkale onlar için çok önemli bir cepheydi. Buraya geçmek için, İstanbul'a gitmek için her şeyi denemişler ve en seçkin birliklerini de getirmişler. Ama işin ucunda yenilgi olunca İngilizler tabii ki biraz da bu olayların bu şekilde çok konuşulmasını da tabii ki istemiyorlar. Yoksa Anzaklar vardı, biz olsaydık geçerdik gibilerinden.
Mağlubiyeti kabul etmiyor yani.
Aynen öyle, mağlubiyeti kabul etmiyorlar. Biraz ondan dolayı da bu bilgiler dolaşıyor. Sonrasında en büyük kaybı Fransa veriyor. Tabii ki baş devlet olarak onlar da. İki sayıyı topladığımızda yaklaşık yarım milyon insan yani. Onu da muharebe gün sayısına böldüğümüz zaman 254 gün sürüyor muharebeler. Hadi 250 gün diyelim, 500 bin günlük 2000 kişi aslında Çanakkale Savaşı'nın bedeli bu şekilde olmuş her iki taraf için.
Karada mı denizde toplam mı?
Bu kara savaşı. Deniz savaşında zaten çok büyük kayıplar yok. Batan gemilerde onlar daha çok kayıp veriyorlar. Bizim toplam şehit sayımız 79, 18 Mart günü. Bakın. Ama kara muharebelerinde biraz işte o geçtik ya tünellerin, siperlerin olduğu yerden. Orada bir günde 10.000 kişi vuruluyor. Kara muharebeleri o yüzden hani çok fazla böyle televizyonda çoğunlukla 18 Mart'ı görürüz ama esasında Çanakkale'nin ağır kayıpları kara savaşları döneminde verildiğini görüyoruz. Çünkü biz deniz savaşında savunma tarafındayız. Kıyılarda topçular var, tabyalar var, korunaklı yerlerde askerlerimiz. Ama batan gemiler haliyle içinde yüzlerce insanla mayınlara çarpan gemiler, onlar çok daha ağır kayıplar deniz savaşı esnasında veriyorlar. Yani biz Çanakkale'de aslında saldıran taraf değil, savunma yapan taraftayız. Ama savunma yapan tarafın dahi bu kadar kara muharebelerinde ağır kayıplar vermesi, tabii ki taarruzlar yapılıyor vesaire ama bir kere şu bir gerçek ki evet, lojistik olarak onlar daha iyi durumda. Bunu zaten kaynaklarda da her şeyde görüyoruz. Ama askeri açıdan, komutanlar açısından, lojistik hizmet açısından bizler çok daha iyiyiz. Özellikle yani buradaki işte konuştuğumuz subaylarımızın isimleri, Yani başka isimler de olsa belki aynı şeyi yaşayacaktık. Bunu bilemeyiz tabii ki. Varsayım üzerine konuşamayız bu konuyu ama tabii ki çok çok önemli. Mesela onların aynı rütbedeki komutanlarının yaşları 50 iken, 55 iken biz de 30'lu yaşların başında genç, çok dinamik bir subay kesimi görüyoruz Çanakkale Savaşı'nda. Onun da sebebi aslında Balkan Savaşları'dır değerli misafirler. Çünkü Balkan Savaşları esnasında Enver Paşa ordunun belli bir bölümünü emekli eder. Çünkü alaylı ve mektepli çatışması vardır Balkan Savaşları'nda. Yani ne demek? Alaylılar savaşa savaşa rütbe kazananlar cephede. Mektepliler de Mustafa Kemal gibi Harp Akademisi mezunu olan, genç yaşta teğmen olarak mezun olan ve hızlı rütbe atlayan bir subay kesimi vardır. Bunlar muharebede ben yaş olarak senden daha büyüğüm, daha tecrübeliyim, kaç savaşa katıldım diyerek aslında birbirlerinin sözlerini, yani o askeriyedeki hiyerarşi bozulduğu anda sayınızın, emir komuta bozulduğu anda sayınızın bir önemi yoktur. Bakınız ki en büyük örneği Balkan Savaşları'dır. Bunu ordumuzun sayısı daha yüksek olmasına rağmen Balkan Savaşları'nda yenilgi alıyoruz. İki Balkan Savaşı'nda ve bu olayın hemen akabinde ordudaki bütün subaylar emekli edilir. Harp Akademisi mezunu olanlar şeye getirilir. Birliklerin başına getirilir. İşte o yüzden Mustafa Kemal 34 yaşında Çanakkale'de bir neredeyse 30 bin kişiye emir komuta ediyor. Yani onun aslında şeyi de birkaç yıl önce tarihten çıkardığımız derslerdir bunlar da.
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tam. Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun. Çorbasını içmeyen kalmasın.
Ne kadar güzel yapmışlar.
Görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru.